Merhaba, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Hoş geldiniz. Öz Şifa Baharat ve Bitkisel Ürünler mağazasından Özgen.
Özgen Bey, mevsimler değişiklik gösterdikçe grip ve nezle oluşumu oluyor. Bunun hakkında neler söylemek istersiniz? Ne gibi bitkisel çözümler önerirsiniz?
Doğru, mevsim geçişlerinde insanlar işte yani giyim kuşamdan bile işte sabah evden çıkıyoruz, havalar serinliyor artık hani e, mevsim geçişi itibariyle işte mont alıyoruz. Öğlen sıcak oluyor, montu çıkarıyoruz. Akşam tekrar serin oluyor, tekrar mont giyiyoruz. Hani bu terlemeden bile e, vücut bağışıklığı biraz düştüğü için e, otomatikman insanların hastalanması, hastalıklar aslında bir davetiye çıkarmış oluyoruz. Özellikle de işte nedir mevsim geçişlerinin en önemli hastalığı? Nezle, grip, soğuk algınlığı. E, ki yaklaşık işte bir üç dört haftadır işte bu havadaki geçirgenlikten ötürü E, genelde işte iş yerimizde de bu tip durumlarla karşılaşıyoruz. Çok sık karşılaşmaya başladık. Bir kere aslında asıl olan şudur. E, hasta olduktan sonra değil aslında, hasta olmadan önce vücut direncimizi, immün sistemimizi kuvvetli tutabilecek besinler, işte C vitamini ağırlıklı veya işte e, bu immün sistemi besleyecek işte doğal besinlerden tükettiğimiz müddetçe aslında hastalıklara karşı yakalanmamız o denli daha az hale gelmiş olacak. Çünkü vücut direncimiz dediğim gibi ne kadar yüksek olursa vücudun hastalığa yakalanması da o denli az olmuş olur. O yüzden hastalığa yakalandıktan sonra değil aslında öncesinde e, dediğim gibi bu tarz ürünler tüketerek e, hastalıklara en azından önüne set çekmiş olabiliriz vücuda yakalanması açısından. Ki e, her ne kadar geçtiği söylense de aslında yine hala işte halk arasında duyuyoruz bunları. Hala bir işte koronavirüs salgında az da olsa devam ediyor. Aslında çok da geçmiş söylenemez. Hani bu anlamda da vücuda karşı bir koruma önlemi sağlamamız gerekir. E, vücut direncini artıracak en önemli işte bitkisel takviye nedir diye düşünürsek aslında propolis. Bunu çok defalarca, yani çok röportajımızda propolisten bahsettik. Şimdi konusu açılmışken yine bahsetmiş olalım. Ee, doğal antibiyotiktir. Aslında Latince kökenli bir ifade. Şehrin koruyucusu, yani pro şehir polis, e, pardon pro koruma şehir, e, polis şehir anlamında şehrin koruyucusu denmiş propolis'e. Yani koca bir şehri koruyan propolis insan sağlığını zaten koruyacaktır. Bu yüzden hani propolis aslında yılın on iki ayı dört mevsimi eksik etmemiz gereken bir ürün vücudumuzdan. Günde hani hastalığa yakalanmadan böyle işte çocuklar üç beş doz civarında, yetişkinler sekiz on doz civarında kullandığı müddetçe hiçbir zaman hiçbir zaman hastalıklara karşı yakalanmamız o denli az olmuş olur. Bunun haricinde işte kış çayları, nezle, grip, soğuk algınlığında kullanılan ıhlamur, zencefil, kuşburnu, çubuk tarçın, hatmi çiçeği, e, defne yaprağı, zerdeçal e, tarzında bir çay, kış çayı hazırlayıp tükettiğimizde e, yine bizim hastalıklara karşı yakalanmamızda e, bize koruma desteği sağlayacaktır. Bunun haricinde zencefilli macunlardan tüketebiliriz. E, keçi boynuzu özü tüketebiliriz. Keçi boynuzu meyvesi artık sezonu başladı. Yine hasat dönemi keçi boynuzu meyvesinden yine tüketilebilir. Günde bir iki tane yenmesi bile yeterli olacaktır. E, kuşburnundan bahsettik. Kuşburnu tam anlamıyla bir C vitamini deposudur.
Yüksek miktarda C vitamini içerir. C vitamini e, vücudun o normal fonksiyonlarının hastalıklara karşı koruma anlamında, immün sistemi desteklemesi anlamında önemli zaten vitamin eksikliğidir vücutta hissedilen. O yüzden kuşburnu tüketebiliriz. İşte yavaştan artık mandalina, portakal sezonu başlıyor. C vitamini deposu olarak bu tip meyvelerden tüketebiliriz. Ama hani portakalla ilgili parantez içinde söylemiş olayım. Mide rahatsızlığı yaşayanlar akşam yatmadan önce portakal tüketmesinler. Asiti çünkü mideyi kaynatacaktır. Ona dikkat etsinler. Yeri gelmiş ondan da bahsetmiş olalım. Yani bu tarz ürünleri hasta olmadan e, olduktan sonra değil aslında olmadan önce tüketirsek en azından dediğim gibi hastalıklara yakalanma riskimizi azaltmış oluruz. Ama hani e, hastalıklara yakalanmadan işte nezle grip olmadan önce kullanmadık. E, olduktan sonra kullansak bir faydası olmaz gibi bir de anlam çıkmasın bundan. Tabii ki yine faydası olur. E, işte bir kış çayı hazırlandığında e, bu tarz bir çayla işte hastalığa yakalandıktan sonra tükettiğimizde en azından gribal enfeksiyonun e, rahatlıkla atılımında bize yardımcı olacaktır. Bir de malum gribal enfeksiyon dediğimiz aslında tırnak içerisinde bir hani virüs, bir mikrop sonuçta vücutta bulunan e, saf kekik yağı, e, uçucu yağdır zaten. Böyle hani büyük gramajlar zaten olmaz uçucu yağ olduğu için, saf yağ olduğu için. Tabii bunu yetişkinler için söylüyorum, çocuklar için değil ama yetişkinler için söylemiş olalım. E, her gün eğer nezle gribe yakalandıysak şayet, e, özellikle gribal enfeksiyona çok faydası vardır. Bir fincan sıcak suyun içerisine bir damla sadece, hani fincandan kastım işte Nescafe fincanı, işte kupa bardak tarzında bir sıcak suyun içerisine sadece bir damla damlatıp ılıdıktan sonrasında o su içildiğinde gripin rahatlıkla atlatılmasında kekik yağının bize çok büyük faydası olacaktır. Küçük çocuklarımız işte e, bir yaş ila yedi sekiz yaş aralığında e, ıhlamuru bol bol tüketsinler. Malum bir de okullar şu an açıldığı için e, işte ondan da işlerimize karşılaşıyoruz. Okullarda bir çocuklar arasında bir salgın var maalesef, işte ateş olan, ishal olan, nezle gribe yakalanan tarzında. Hani e, tabii ishal için diyemeyiz bunu ama hem ateş rahatsızlıklarda hem de nezle grip enfeksiyonunda e, ıhlamurun küçük çocuklara çok faydası var. Ama hani annelerimize şunu da söylemiş olalım. Hiçbir sıcak ürünün içerisine bal katılamayacağı gibi ıhlamuru da kaynattıktan sonra ıhlamur daha sıcakken bal katıp tatlandırılma yapılmasın. Tabii ki şekerle tatlandırılmayacak ama e, sıcakken limon katılabilir. Bir sakıncası olmaz C vitamini olduğu için aslında ama e, illaki bal katmak istiyorsak tatlandırma amaçla ve ıhlamurun etkisini artırması amaçlı hastalık üzerindeki fonksiyon daha da çoğaltması açısından ılıdıktan sonra balla tatlandırma yapalım. Sıcak ürünün içerisine bal katılmaz, onu da bu şekilde belirtmiş olayım.